Merhaba sevgili izleyenler, Hilal'in Lezzetli Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle ev yapımı çok lezzetli bir pizza tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle malzemelerimiz üç su bardağı un, bir su bardağı ılık süt, yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ, bir tatlı kaşığı toz şeker, yarım paket tek kullanımlık kuru maya.
Bir çay kaşığı tuz.
Malzemelerimizin hepsini karıştırdık. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Ne çok sert ne de çok yumuşak. Normal bir hamur. Çünkü oklavayla açacağımız için yap. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hamurumuzu dinlenmesi için üzerini kapatıp streç filmle on beş dakika dinlendirdik.
Hamurumuzu on beş yirmi dakika dinlendiriyoruz.
Hamurumuz mayalandı, kabardı. Şimdi bu hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz. Hamurumuzu iki parçaya bölüyoruz ve bezeliyoruz. Benim bu hamurum iki tepsilik, iki, iki büyük boy pizza çıkacak. Siz eğer tek tepsi yapmak isterseniz yarısını kullanabilirsiniz. Yarı malzemeden hamur elde edebilirsiniz. Tezgahımızı unluyoruz. Hamurumuzu unluyoruz. Hamurumuzu oklavayla açıyoruz.
Hamurumuzu oklava yardımıyla, dilerseniz merdane ile yuvarlak bir şekilde açıyoruz. Çok kalın bir hamur olmayacak. İnce bir hamur olacak tepsimizin boyuna göre. Benim tepsim büyük bir tepsi. Büyük boy bir pizza yapmış olacağız. Hamurumuzun boyu oldu. Hamurumuzu ilk e, deneyenler için, ilk hamuru açmaya başlayanlar için hamuru ilk önce açarken bu şekilde ortadan dışa doğru çevirerek, elimizi ittirerek açıyoruz ve her açtığımızda hamuru yan çevirerek hamurumuzu açarsak diğer taraftan tekrardan sararak açtığımızda hamurumuz yuvarlak bir şekilde açılacaktır. Önden, ortadan dışa doğru ve her açtığımızda hamurumuzu yan çevirerek, her seferinde yan çevirerek açıyoruz. Bu şekilde hamurumuz yuvarlak bir şekilde ve her yere eşit olacak şekilde açılır. Ortadan dışa doğru ve her seferinde yan çevirerek açıyoruz. Tepsimizi fazla gelen yerlerini içe doğru çekerek yerleştirdik. Şimdi rendelenmiş kaşarımızı hamurun üzerine seriyoruz. Hamurumuzu tamamen kapatacak kadar kaşar peynirini her tarafa eşit gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Çok güzel bir pizza oluyor. Benim çocuklarım çok severek yiyorlar ve her zaman istiyorlar. Onlarla birlikte yapıyoruz. Kendilerine küçük pizzalar hazırlıyorlar.
Bu pizzayı yediğinizde bir daha dışarıdan pizza yemeyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü biz öyle yapıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Hem çocuklarla evde güzel bir etkinlik oluyor. Hem de kendi yaptığı bir şeyi daha severek yiyorlar. Daha sonra sucuklarımızı, doğradığımız sucuklarımızı, dilediğiniz şeyleri, sevdiğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz.
Size kalmış.
Kaşarlı, sucuklu, sade yapabilirsiniz. Başka malzemeler kullanabilirsiniz. Ben karışık pizza yapıyorum şimdi. Salam. Şimdi sosislerimizi koyuyoruz. Mısırlarımızı atıyoruz. Üst malzemesi dediğim gibi size kalmış. İsterseniz domates, biber, zeytin koyabilirsiniz. Benim çocuklar bunları sevdiği için ben bunları yapıyorum. Ama çok lezzetli oluyor. Daha sonra yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımızda üzerleri kızarana, altı üstü kızarana kadar.
Çok güzel oldu.
Şimdi pizzamızı kesiyoruz. Pizzamızı servis ettik tabağımıza.
Çok güzel oldu.
Denemenizi tavsiye ederim. Harika bir pizza. Deneyenlere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklayın, abone olun.